Keşke insanlar benden korkmasa. Ben insanları çok seviyorum. Ben çocukları çok severim. Gerçekten çok tatlı hepsi. Ama çocuklar benden korkuyor. Keşke daha güzel olabilsem, keşke.
Evet büyük anne, ameliyatın bitti. Gerçekten çok güzel bir kadın oldun.
Buradaki kişi ben miyim? Bu ayna yanlış göstermiyor değil mi? Artık insanlar benden korkmuyor. Artık eskisi gibi güzelim. Şöyle birazcık gezeyim dışarıda.
Bu da kim? Bu hanımefendiyle tanışmam lazım. Hanımefendi, sizi uzaktan gördüm de. Acaba şöyle bir yerde oturup tanışsak mı? İsterseniz evlenebiliriz, ne dersiniz?
Ben de artık mutlu olmak istiyorum.
Gelin hanımefendi, hemen gidip nikahımızı kıyalım.
Tamam, kabul ediyorum. Doktor bey, evladım, benim karnımda bir ağrı var böyle. Midem de çok bulanıyor.
Büyük anne, o zaman hayırlı uğurlu olsun. Hamilesin.
Benim eski halime benzedi.
Aşkım Selena, zombi ısırdı. Git sen aşkım, git sen, bırak beni.
Yavaş yavaş kaybediyorum özel güçlerimi. Yaşlandım artık ama hala daha biraz var. Bunu başarabilirim.
Ama büyük anne, ya bunu yaparken sana bir şey olursa?
Evet evladım, bunu yaparken bana zarar gelebilir. Çünkü tüm gücümü kullanmam gerekecek. Tüm enerjimi ona vermem gerekecek. O yüzden ben ölebilirim. Tüm gücümü kullanacağım. Seni eski haline döndüreceğim Arda, merak etme.
Büyük anne, olamaz. Büyük anne, beni duyuyor musun?
Yapacak bir şey yok, onu kurtaramadık. Ameliyat çok iyi geçmesine rağmen hayata tutunamadı.